Evet, selam millet. Yepyeni bir oyundan, yepyeni bir seriden, bölümün ikincisinden kaldığımız yerden hiç hız kesmeden satışlarımıza, karlarımıza ve galerimizi büyütmeye adım adım ilerliyoruz. Tekrardan geldik galerimize. Şurada çöpler falan var. Biz dün şey almıştık. Nedir onun adı? Araba satın almıştık. Açık arttırma bugün açık diyor. Bu açık arttırma devamlı açık. Biz burada iki tane araba almıştık dün. Bunları gönderdik ama tamir ettirmedik. Arabada hiçbir problem yok. İşte en sevdiğim araba. Hemen bunu galerimize götürüp satışa koyuyoruz hızlı bir şekilde. Şu Noel dayının haritaya attığı hediyelerle paramızı katladık da katladık aslında. Çok da satıştan fazla kazanmadık aslında bakarsanız. Şimdi bu arabayı hemen satışa koyalım. Şimdi web sitemize geliyoruz. Arabamızın satışta değil diyor. 7200 aldık. 7490 küsür bir şeydi. Biz onu indirim indirim 200 TL indirebildiğimiz kadar indirdik. Bunu biz 12.000 liradan tekrardan satışa koyuyoruz. Buradan kar etmemiz gerekiyor. İyi bir kar sağlamamız lazım. Ki parayı büyüteceğiz. Daha da iyi arabalar alacağız. 300 bin liralık Lamborghini vardı. Onu almamız lazım. Bu arabayı da indiriyor dayı. Arabada hiçbir sıkıntı yok. Oo, ne oluyor dayı ya? Ha, iyi bari. Bunda drift milif olayları falan vardı ya. Drift milif atıyordum, bir şeyler oluyordu falan filan. Evet. Bu araba da iyiymiş, iyi kayıyormuş ya. Güzel yanlanıyor Allah. Hop. Arabadan indik. Bu arabayı da hemen satışa koyuyoruz. Bu arabayı kaça almıştık onu hatırlamıyorum. Bu arabayı 13'e almışız. Bu arabayı 18'den koyarız. 18'den bu arabayı koyduk. Bakalım müşterilerimiz ne durumda? Gelen giden kimse yok. Yakınlarda şey de yok. Kartopudur, hediyeler. Aha, biri geldi. Şimdi hangi araba için geldin? Pahalı olanı tercih ettin. Ha, ucuz olanı tercih etmiş. 12.000 diyorum. Of, düşünmem lazım diyorsun. 10.000 diyorsun. Sana bir 11.000 liralık bir teklifte bulunuyorum. Bir dakika alacağım deyip sonra Fiyatta hiçbir değişiklik yapmıyor. 12.000 diyorum kanka. 10.000 diyorsun. Sana satmıyorum ya. Sen düşmezsin. Sen ne diyorsun? 18.000 lira dediğimiz bu arabaya ne diyorsun hocam? Daha fazla ödemek istemiyorum. Aynı fiyata alabilirim diyor. Tamam sat kanka. Sen geç bir. Şuraya bir dayı gelmiş. Sen ne diyorsun? 10.400 diyorsun. Sen ne diyorsun? Satacağım ya arabayı. Ben zaten bu arabayı 7.000'e falan almıştım. 10.900 diyor. Bu en iyi bir fiyatı şu ana kadar bu abla verdi. Büyük ihtimal ona satacağız gibi duruyor. Abicim sen de gel bakayım dayı. Sen ne diyeceksin bize? Ya bir gidin ya. Şurada ablam 10.900'e alıyor bu arabayı. Güzel kardeşim. Size niye satalım? Bak burada 10.900'e adam alıyor. Buna bir de pazarlık yapıp şöyle yaptığımız zaman hop gitti. Bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Bizle mi uğraşacağız ya? Şimdi bir mahalleye gidelim. Bir mahalleyi bir turlayalım. Evet. Şurada bir araba var. 30.000 liraya. Şu anda paramız 30.000 liraya yükseldi. Ne diyorsun? 29.000 lira diyorsun. Pazarlık yapmak istiyorum kardeşim seninle. 25.000 lira diyorum. Ne diyorsun? Ha, 26.000 lira diyorum. Daha yüksek bir teklif beklemekteydim. Ne yazık ki fiyat konusunda pek esnek değilim diyor. Ben satın alıyorum kardeşim her türlü bu arabayı. Bu arabayı gönderiyorum yerine. Şimdi mahallede bir turluyoruz. Kardan adamlarımıza bakıyoruz. Kardan adamlar, hediyeler falan filan. Ne durumda? Şu tam karşında var, onu gördüm. Ama şurada bir hediye kutusu. 2400. Güzel. Şurada bir hediye kutusu var. Biraz bu hırsızlık mı oluyor acaba? Başkalarının hediye kutularını, evlere koyulan hediye kutularına böyle gidip dızlıyormuşuz gibi. 249 da yani. Bunu patlattık. 1245. Okey. Başka da bir şey gözükmüyor. Kaç paramız oldu? 5000. Şunu da alırız gibi geldi bana.
Çok diyorsun. Bir pazarlık yapıyorum. Sana 5000 liralık bir fiyatta bulunuyorum. Teklif kabul edersen arabanı alıyorum. Kabul etmezsen satamıyorsun bana. Başka bir müşteri bakıyorsun kendine abicim. Bu karavan biraz pahalı galiba. Karavanlar bir tık pahalıydı. Buradaki çöpü mesela alabilip puan kasar mıyız? Kasamayız. Seni de alamam büyük ihtimal. Sen de karavansın. Şurada bir tane kardan adam var. Patlatıyoruz. Hop. Ne oldu? Tamam, buradan. Aha, şurada bir kardan adam var. Kardan adamı da patlatıyoruz. Şunu da patlattık. Başka kardan adam yok gibi. Şimdi hiç gitmediğimiz bir yere gidebiliriz. Ya da ofise gidelim. Aldığımız arabayı satalım. Buraya mesela kardan adam falan daha düşmüyor. Bak o dediğim gibi olacak galiba. Belli bir şeyi var. Onun dışına çıkmayacak gibi. Arabada hiçbir sıkıntı yok ya. İşte bu ya. Bu ne abi? Oo, güzel yanlıyor. Şimdi bunun o sıkıntı yok diyorsun ama arabadan egzozundan tuhaf dumanlar atıyor. Bununla şöyle bir turlayalım. Bak orada bir hediye paketi vardı. Onu bir alalım. Şu hediye paketini bir alalım. Güzel, paramızı aldık. Şöyle bir arabamızda bir mahallemizde bir turlayalım abi. Oo. Hasar masar aldık. Bir şeyler oldu. Burası ne? Kankam burası ne? Aa, yarış. Yarışınca ne oluyor peki? Bakayım şu aralarda hediye. Şu arkada bir tane hediye kutusu var. Yarışacağım abi. Bu arabalar biraz dandik zaten. Adamların arabaları çok da iyi değil gibi duruyor. Bir yarışalım bakalım ne oluyor. Bir yarışı bir deneyeceğim. Yeni şeyler gelmiş. Bunlar yoktu. Yarış falan gelmiş. Daha o hurdalıkçı falan gelmiş ama hurdalıkçıyla yani bir iletişime geçemedik. Şu araba iyi olabilir. Şu ablayla yarışalım ya, dandikle. Şimdi yarıştan çıkma durumunda bahis betinizi kaybedeceksiniz diyor. Sıkıntı yok, yarışalım. Bahis beti ne kadar acaba? Aha. Oo. Oo, yarış yeri de bayağı iyi. Düz yarış, drag yarışı. Hadi abicim. Motoru çalıştır.
Yavaşla diyor.
3, 2, 1.
Yapıştıralım abi. Arabamız gayet iyi. Ha bak, vites attırmayı unuttuk. Adam Allah'tan yavaş arabası ha. Trak yarışını kazandık. Betimiz nedir betimiz? Biz ne kadar kazandık şimdi bu işten? Abicim bir sen yani gelene kadar. Bahis 28 toplam şeymiş. Güzel. 516 TL'mizi kazandık. Bahisten vurduk. Güzelmiş. Buradan da para kazanılabilir aslında. Yani buradan da para kasarsın yani deli gibi. Buradan da güzel paramızı kıtlarız. Ne oluyor babacım ya? Adamı tokatladık. Seni de tokatlayayım aslan parçası. Şu anlık gerek yok. Yolumuza gidelim. 10 tane daha kardan bilmem ne ıvır zıvırımızı toplayalım. Burada var. Gel bakalım buraya. Geri dönelim. Toplarız ya zamanla. Oo, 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 oo. Araba çok fena drift atıyor. Bir de kardan dolayı büyük ihtimal daha da açık sürüş yardımcısı dediği neymiş? Ha, şey paneli açıyor ya. Çarpmasın oraya ya. Hasar alıp duruyoruz. Drift atmak bize ne kazandırıyor acaba? Ofisimiz de berbat durumda. Arabamızı buraya çektik. Buna 29.000 lira gibi bir para vermiştim. Bunun bir satışını gerçekleştirelim. Ofisimiz açık değil. Açalım. Şuradan arabamızı satışa koyalım. Bunu 40.000'den pazara bir şeye koyuyorum. Satışa koyuyorum. 40.000 iyi. Şurada bir abimiz var. Bu kim? Sen kimsin dayı? Ha, evsizmiş. İşe al diyor. Haftalık 500 TL. Ne yapacak ki bunu işe alınca? İşe alalım. Evsiz adamı yarın işe başlayacak diyor. Alalım bakalım ya. Bu dayı geziyor geziyor da hiçbir şey attığı yok ya.
Evet, şimdi bu arabamızın satışını gerçekleştirelim. Aa, şuraya atmış yine. Arada atıyormuş demek ki. Şurada da var. Gidelim onları toplayalım. Güzel. Şunu da aldık. Sigorta kutusu. Bunların ne yapacağız acaba bu kutular mutular? 9 tane daha kardan adam bulmam lazım. Hiç gitmediğim bir yere gidebilirim. Yakıt istasyonu. Red Bar'a gidebilirim. Burada kesin vardır bir şeyler. Daha gir içeride var. Çıkışta var mı? Çıkışta yok gibi. Şurada bir tane var. Burada bir yerde kesin şey hediye de vardır ya. Oo, kumar masaları falan filan. Kanka kumar oynamayacağız ya. Burada hediye yok. Burada bir şey yok. Şöyle bir bakayım. Burada da buralarda pek bir şey yok gibi. Başka nereye gitmedik? Yakıt istasyonuna gittik. Konteynerin oraya gittik. Araba pazarının oraya gittik. Mahalleyi de turladık. Ofise geri dönelim ya. Müşteri gelmiş olabilir. Gelmemiş. Müşterimiz yok. Şuraya bir kutu görüyorum sanki. Galiba şurada bir kardan adam var. Onu da gördük. Bu ne? Ağaçta takılı kalmış. At düşmemiş yere. O gezerken atıyor büyük ihtimal random da. Bu ne? Yakıt pompası. Şurada bir kardan adamcığımız var. Bunu da aldık. Burada bir kutu daha var. Bunu da aldık. Röter möter bir şeyler falan filan. Buralara başka başka bir şey atmamış. Güzel. Bununla gezerek de para kazanabiliyoruz aslında. Yani bak 8.000'imiz oldu bile. O 29 30.000 liramız vardı. 8.000'imiz geldi. Evet, müşterilerimiz gelmiş. Hasar kaydımız var, o biraz sıkıntı. 40.000 demişiz. Bu fiyat düşünmem lazım diyor. 35.000 diyor. Biz bunu 30.000 29.000'e aldık. 35.000'e de satasım gelmeyebilir ya. Fiyat yükseltmeye gerek yok. Sat abi, 40.000'e gitti. Direkt tertemiz. Tertemiz abim aldı 40.000'e. Tertemiz aldı abi. Tertemiz. Aslanım benim ya. Hiç pazarlık mazarlık uğraşmayacak abi. Direkt alacak. Alırım diyecek, alacak abi. İşimiz bu. Şu şeyi merak ediyorum.
Evet, 71.000 TL kazancımız var. Harcanan 29, kazanılan ise 100.000. Çok iyi. Çok iyi. Günü çok güzel kapattık. Kârdayız. 40.000, 48.000 lira paramız var. İkinci bölümde güzel toparladık. Artık 3. 4. bölümlerde, ilerleyen bölümlerde hem ofisimizi büyütüp hem de daha fazla arabaları dizip böyle çeşitli arabalar, yüksek arabalarla yolumuza devam edeceğiz. Bölümün sonuna gelelim. İkinci bölümde bu kadar olsun. Yarın işçi aldık, ona bakacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.